Merhaba örgü seven arkadaşlar. Sebilenin Eserleri kanalıma hoş geldiniz. Sizlere örgü üzerine işleme nasıl yapıyorum onu anlatacağım. Bu hırkayı neredeyse bitirdim. Sadece bu kolunda bir tane motifim kaldı. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Fikir olsun herkese diye. Siz istediğiniz düz bir kazağın üzerine farklı desenler de uygulayabilirsiniz. Harflerle isim yazabilirsiniz. Çocuğunuzun ya da eşinizin tuttuğu takımı yazabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Kareli bir defter üzerine önce çiziyorum. Sonra örgünün üzerine işlemeye başlıyorum. Daha kolay oluyor. Şöyle 10. işlemi, 10. sırada işleme başlamıştım. 6, 8, 9, 10 bu sanırım. Şöyle aşağıdan geçeceğim. Kolda biraz zor oluyor işlemi. Kol kapalı olduğu için. Ama diğerlerinde hevesli hevesli yaptığım için unuttum video çekmeyi. Buraya gelince sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. İlmeğin ortasından çıkıyorum üst tarafa. Şurada biraz ip bırakıyorum arkadaşlar. Bunu da tutuyorum sol elimle. Tabii siz sağlak değilseniz, solaksanız sağ elinizle tutacaksınız. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Şu aradan geçeceğim ve çıkartacağım. Sonra ortadan geçeceğim. Üst ilmeği yapmak için şöyle geçeceğim. Bir tanesi hazır oldu bile. Şimdi buradan geçeceğim. Hop. Yine üste geçeceğim. Şu alt ilmeği bunu göstermek istiyorum. Şurada ilmeğimizin içinden şöyle iki tanesi hazır oldu bile. Şimdi şöyle yine üçüncü. Benim desenimde şurada da var. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Yanındakini yapıyorum şu an. Şimdi üste çıkacağım tekrar.
Üstte bir tane daha vardı. Şimdi onu da hazırlıyoruz. Bunu şimdi içine batacağım arkadaşlar. Arkadan ilmeklerin arkasından geçirerek şurada bir yerde çıkmam gerekiyor. Onu da göstereceğim şimdi. Şöyle hazır. Çiçeğimizin sapı ve sol tarafı hazır oldu diyelim. Şimdi burada şunların altından geçiriyorum ben. Ki burada ip çocuğun kolunda dolanmasın sonra ya da tırnağına falan takılmasın, parmağına takılmasın. Burada 1, 2, üçüncünün içinden çıkacağım. Çünkü orada bir tane yeşilimiz vardı. Çıktım. Çok sıkmıyorum. Sıkarsam böyle büzülür. O yüzden sıkmadan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi burada sadece bir tane yapıyorum. Ve bunu aşağı battığımda şimdi şu yeşilin yanına, ama bir tane boşluk var ortada. Şuraya çıkacağım. Ama şöyle. Yani alttakinin içinden çıkıyorum ki şöyle göstereyim. Bu üsttekini yapabilmem için. Şimdi bir tane daha yapıyorum buraya. Yine alttakinin içinden çıkıyoruz. Şöyle üsttekinin arkasından dolanıyoruz. Ve yine alttakinin ortasına batarak ipimi aşağı çekiyorum arkadaşlar. Ve çiçeğimizin <laughs> yeşil kısmı bitti. Bunu çekiştirince tamam. Şimdi altta düğümleyeceğim. Diğer ipimi alıp geliyorum. İpimi kestim. Şöyle başında başlarken bu ipi parmağımla tutuyordum arkadaşlar, hatırlarsanız. Şöyle onları düğümlüyorum burada. İkisini birlikte. Sonra da altından tığla kaydırıyorum. Yine bu iplerin böyle kalmaması için, düzgün olması için tığımla şöyle Kaydırıp ince bir tığ alıyorum. Daha kolay oluyor. Temizleyip bunları keseceğim. Diğer ipimi alıp geliyorum. Şimdi çiçeğimizin rengini yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şu yaprak kısmının bir üstünden çıkıyorum. Bir tane boşluğumuz vardı çünkü. Şöyle göstereyim desenimizi. Ve yine ipimi burada elimle tutacağım arkadaşlar. Kaymaması için. Şimdi şuradan geçiyorum. Ve ortasından şöyle şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Buradan alt tarafa geçiyorum. Ve sonra da bu alttan üste çıkıyorum. Alttan geçiyorum. Üste çıkıyorum. Orta kısmından alttan geçiyorum. Hop, pardon, şimdi üste çıkmayacağım. Buraya çıkmayacağım. Diğer yan taraftakinin ortasına çıkacağım. Çünkü burada 3 tane yapıyoruz sadece. Tamam. Şimdi yana kayıyoruz. Ve yine yanındakine şöyle ipleri çekeyim. Şimdi bir tarafı oldu çiçeğimizin, üst kısmı oldu. Şimdi diğer tarafını aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyoruz. Ortasından alttakinin ortasına çıkıyoruz. Hatta burada yanlış battım. Bir altın ortasından çıkacağım ki desenimi yapabileyim.
Kafanız karışabilir. Videoyu durdurarak tekrar tekrar izlerseniz daha net anlayabilirsiniz. Burada da evet yanlış batmışım arkadaşlar. Acele ettim herhalde. Bunu geri çekiyorum. Buraya batmışım ki şuraya batmam gerekiyordu ve buradan çıkmam gerekiyordu. O yüzden tamam, şimdi toparladık. Yanlış batarsak düzgün olmuyor arkadaşlar. Tekrar şöyle bunun ortasına ve yanındakinin ortasından çıkacağız. Şöyle yan tarafa kaydırıyorum. Bunu şimdi toparlayalım rengimizi düzelterek. Tamam. Şimdi bunun arkasından ortaya ve altta bir tane daha vardı desenimizde. Onu da yapalım. Ve aşağı çekiyoruz ipimizi. Ve çiçeğimiz hazır. Herkese kolay gelsin. Güle güle kullanın. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Farklı motifler yapabilirsiniz. Harfler yazabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin tekrardan.